Şimdi bu noktada isterseniz sorduğunuz sorudan evet başlayalım. Geçişkenlik olur mu? Pekala olabilir. Neden? Çünkü listelerde bir her bir partide olmasa bile görünürde bana göre her partide görünmeyen bir şey var. Bulanıklık var. Suyun bulanması var. Bu çok normal. Her seçim öncesi olur. Her partide olur. Bazı partilerde daha fazla, bazı partilerde e, nispeten daha az diyebiliriz. Geçmiş programlarda söylemiştik. Geçişkenliklerin daha çok ittifaklar arasındaki partiler arasında olabileceğini öngördüğümü söylemiştim. Bununla alakalı da bazı programlarda, bazı konuştuğumuz insanlar ve kişilerde edindiğimiz izlenimler, işte deve dişi gibi tabir edilen insanların farklı partilerde kendi sıralamasını beğenmemesi gibi bazı şeyler tevessül edebileceğini, bu geçişkenliklerin de olabileceğini düşündüm. Fakat bu geçişkenliklerde dikkat çeken olay şu, hani Millet İttifakı içerisinde geçişkenliklerden bahsediyorum. Kısmen, kısmen genel seçimlerde kısmen, e, tabii biraz sonra diğer partilere geldiğimiz zaman da söyleyeceğim. Orada da ilave etmiş olurum. E, kısmen kendi görüşüne yakın veya kendi düşüncesini çok temsil etmeyen partilerin de belki çok az da olsa ittifaklar arasında bir geçişkenliğe sebebiyet verebileceğini e, ilerleyen diğer parti konuşmalarında ifade etmek isterim. Ama burada bu geçişkenlikler genelde Millet İttifakı içerisinde kendi arasında, Cumhur İttifakı arasında da kendi arasında, özellikle diyelim ki AK Parti'de bir sıralamaya tepki varsa kesinlikle bu e, Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı etkilemeyecek ama sıralamada normal şartlarda e, bu listeye etki edebilecek diye daha önce de söylemiştim. Bunu yineliyorum. Onun haricinde tabii mevcut il başkanının Sayın Zihni Çalışkan'ın sıralamada olup olmaması da tartışıldı. Bunu geçmiş programlarda da hani hep söyledik. Zihni Bey'in olması olmaması her iki türlü de değerlendirilebilir. Ben olmayacağı yönünde bir görüş beyan etmiştim. Olursa da geçişkenliğin daha da artabileceğini beyan etmiştim. Burada mevcut il yönetimi içerisinde önde bulunan kişilerin Zihni Bey'in adaylığı en azından üç veya dört o sıralarda olması gerektiği, belki de ikide olması gerektiğini de düşünenler var. Tabii burada çünkü sandık başları dahi bu geçen giden yönetim yaptı. Sandık başlarındaki kişilerin seçimleri vesaire. Sayın Süleyman Reyhan'ın yönetimi de Zihni Çalışkan yönetiminin bir kısmen devamı gibi. Çok isim var çünkü aynı yönetimden. Bir etkisi olur mu? Sanmam. Burada yine aynı şekilde biz söyledik demeyelim ama bu stüdyoda bizim programımızda Sayın Enerji Bakanı Sayın Fatih Dönmez Bey'in Bilecik kökenli olması tüm detaylarıyla birlikte Adalet ve Kalkınma Partisi'nde bir numara olması olacağını defalarca söylemiştik. Bir numara oldu. E, halihazırda işte Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı, bakanlık vasfı var. Bir ağırlığı var mıdır? E, bana göre vardır. Yani ne olursa olsun bir bakandır. E, ve en nihayetinde Bilecik kökenlerin Eskişehir'de e, Afyon'dan sonra dışarıdaki illerde en fazla seçmen sayısına sahip olan il olduğu düşünüldüğünde e, çok da yanlış bir adım gibi görmüyorum. Neden? Çünkü geçmiş sıralamadaki Sayın Nabi Avcı, Sayın Karacan ve Sayın Emine Nur Günay'ın arasındaki çekişmenin ayyuka çıkması, belki arasından olabilecek bir tanesini bire çekmedi, yine komple listenin yenilenmesine sebebiyet verdi. Bu durup dururken olmadı. Etki tepki gibi düşünüyorum ben. Bunu daha detaylı da tabii söyleyebiliriz. Burada Bilecikli olmasının ciddi avantaj ol- olacağını düşünüyorum. Tabii siz de söylemiştiniz, Ayşen Gürcan hanımefendinin YÖK'te galiba üye şeyi vardı.
Fatih Bey'i ilk söyleyen ekranlardan gündüz bendim.
Tabii, evet.
Ayşen Hanım da söylediğim zaman herkes bakıyordu. Bunları ben bir ay, bir ay öncesinden burada yazı işleri programında söylemiştik.
Evet evet, bu iki hafta ben tabii tabii. Ayşe Hanım da Eskişehir geçmişi, aynı zamanda YÖK geçmişi, burada evet profesör olması.
on beş yıl akademisyenlik yaptı. YÖK'ten daha ziyade külliyede çok özel masada geldi.
Evet, yani bu noktada bir
Burada da şeyde eğitimde yaptı.
Evet, doğru.
Eğitim fakültesinde.
yani böyle belki Eskişehir tabanını yani siyaseten ne kadar bilir bilmez bilmiyorum ama geçmiş otuz gün içerisinde kadın olması, bir de şunu söylemek istiyorum. Burada Meltem Hanım C H P'de muhtemelen sorardı ama ben şundan dolayı bir dikkat çekmek istiyorum ve tebrik ediyorum. AK Parti'deki sıralamada fermuar sistemi var. üç kadın, üç erkek var.
Evet, doğru.
Bu noktada gerçekten hani en azından hep konuşuyoruz ya fermuar, o aklıma geldi geçen. Sıralama açıklandı dedim Meltem Hanım en azından bu.
Seçilirse üç tane hanım seçilecek.
Ya çok farklı bir şey olabilir.
Bir, iki, üç.
Hani bunu da mutlaka söylemek de istiyorum.
Yüzde elli yapar.
Bu güzel de bir şey Eskişehir için.
Çok güzel.
Çünkü Eskişehir'in kültür ve dinamiklerini sanıyorum partiler biraz daha e, çünkü Milliyetçi Hareket Partisi'nin ikinci sırası, İYİ Parti'nin ikinci sırası, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin ikinci sırası, Cumhuriyet
Uygun. Özenli davranmış. Tabii.
C H
Halk
C H P'nin de ikinci.
P'nin ikinci sırası.
tamamen bütün partilerin ikinci sırası kadın. E şimdi tabii ki bu bir de olabilir, iki de olabilir. Çok başka şeyler. Bir olan yerlerde var.
Çok, çok da doğru olmuş.
Yani Isparta'da biliyorsunuz İYİ Parti bir.
Evet.
Örnek, örnek veriyorum.
Evet.
Şimdi toparlamak gerekirse,
Eskişehirlidir kendisi, Aylin Cesur.
Evet.
tabii tabii biliyorum Aylin Hanım.
Doğru.
E şimdi e, dernekler üzerinden de, Bilecikler'de dernekler üzerinden de bir şey olacak. Kısa S T K'lar, ziyaretler olacak. Bütün şu an adaylar sahada çalışıyor. Bütün adaylar tartışmasız, gece, gündüz, sahur, iftar demeden.
Koşturuyorlar.
E dolayısıyla olması gereken de bu. Ne kadar etki eder bilemem. Çünkü Zafer Bey'in parmak bastığı şey, yılların gerçeği, artık genel seçimler, yerel seçimler genel seçimmiş gibi oluyor. Artık yerel evet. seçimler bile öyle oluyor. Parti genel merkezlerinin Aslında seçimlerini yaptığını görüyoruz. Bunu hep söylüyoruz. Aslında seçim yapıldı. Belki sonuca göre bile şekil alan insanlar var şu memlekette sonuca göre. Bugün partilerin, örnek veriyorum, birçok birinci sıra hiç çalışmasa da milletvekili olabileceğini biliyor. Ama daha güçlü gidebilmek için Ankara'ya mücadele etmek zorunda. Hangi parti olursa olsun, bakan da olsa sahaya inip çalışmak durumunda. Dolayısıyla e, şimdi e, nasıl olabilir bu noktada? Üçüncü sıra sürükleyici olabilir miydi? Evet. Yani üçüncü sırada biz hep söylüyoruz ya, ben biraz şaşırdığım ki ben daha önce de yazmıştım. Ali Demirel çalışkan, dürüst, mücadeleci bir yapısı var ama hani Ali Demirel noktasında biraz şaşırma olmuş teşkilatta. iki ve üç noktasında hani farklı isimler olabilir miydi gibi e, mutlaka farklı isimler olabilirmiş.
Evet. Doğru. Doğru.
Belki düşündükleri başka bir şey varmış ama e, bununla alakalı sürükleyici birileri e, olur mu, şu olur mu, bu olur mu bilmiyorum. E, ama e, bu noktada yönetim tabanında çok cılız da olsa bazı sesler, ki bugünkü kalabalığı ben de arkadaşlardan duydum. E, tahminlerden çok daha fazla bir kalabalığın olduğu ifade edildi.
Ben evet oradan geldim.
Siz de söylediniz zaten. E, son olarak da e, Sayın Bakan Dönmez'in ifadelerini Eskişehir'le alakalı kim danışmanlık yapıyor ya da tespitler neyse aslında doğru olduğunu düşünüyorum. Eksik olmasına rağmen doğru tespitlerle doğru noktalardan vurdu. Hani Eskişehir'in güçlü yanları, zayıf yanları olduktan oldukça fazla vesaire diye işe başladı. E ben en nihayetinde işin her noktada sandıkta belli olacağını hepimiz biliyoruz. Sıralama noktasında e, seçimler yapıldı genel merkezler tarafından. on dört Mayıs'ta da e, ve biz esas asillerin önüne seçin diye gelecek.
Çok teşekkür.